Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir güncel bilgiler videosu ile karşınızdayız. Daha önce çektiğimiz videoları beğenmişsiniz ve bu setin devamını istemişsiniz arkadaşlar. Bizler de sizlerin istekleri doğrultusunda setimize devam edeceğiz. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız arkadaşlar, etrafınızdaki KPSS çalışan arkadaşlarınıza bizleri önerebilirsiniz ve böylelikle daha büyük bir eğitim ailesi haline gelmiş olacağız. Şimdi ise güncel bilgilerimize göz atalım. MKE tarafından tamamen yerli üretim olan solunum cihazının adı nedir? Arkadaşlar bizler Covid-19 nedeniyle Sahra hastaneleri yapmıştık. Solunum cihazına da Sahra adını verdik arkadaşlar. Dünyanın nazar boncuğu denilen yeri nerededir? Ülkemizde bulunmakta arkadaşlar ve Mekke Gölü dünyanın nazar boncuğu olarak adlandırılmakta. Türkiye'de bir gün başbakanlık yapan kişi kimdir? Cevabımız Ahmet Fikri Tüzer arkadaşlar. Sadece bir günlük başbakanlık yapmıştır. Cehenneme açılan kapı olarak anılan çukurun ismi nedir? Cevabımız Darvaz Çukuru olacak ve Darvaz Çukuru Türkmenistan'da bulunmaktadır. 2020 yılı AB dönem başkanlığını yürütecek ülkeler hangisidir? Cevabımız Hırvatistan ve Almanya olacak. Dünya Sağlık Günü hangi tarihte kutlanır? Dünya Sağlık Günü arkadaşlar 7-13 Nisan arasında Dünya Sağlık Haftası olarak kutlanmaktadır. Avrupa'nın ilk çevre dostu camisi hangi ülkede açılmıştır? Arkadaşlar Cambridge Camisi olarak İngiltere'de ilk çevre dostu camisi açılmıştır. 2020 Dağ Bisikleti Maratonu Dünya Şampiyonası nerede yapılacaktır? Arkadaşlar ülkemizde yapılacak. Ülkemizin Sakarya ilinde Dağ Bisikleti Maratonu Dünya Şampiyonası gerçekleşecektir. 26 yaşında dünyanın en genç profesörü unvanını alan ve Türk Einstein'ı olarak tanınan bilim insanı kimdir? Cevabımız Oktay Sinanoğlu olacaktır. UNESCO 2021 Dünya Kitap Başkenti ilan edilen şehir hangisidir? Cevabımız Tiflis olacaktır. 5G teknolojisini kullanan ilk ülke hangisidir? Arkadaşlar 5G'deki G'yi alıyoruz ve Güney Kore olarak cevabımızı veriyoruz arkadaşlar. 2020 Eurovision şarkı yarışmasına hangi ülke ev sahipliği yapacaktır? Cevabımız Hollanda, Rotterdam olacaktır.
2020 yılı Dünya Bankası Başkanlığı görevini yürüten isim kimdir? Arkadaşlar Dünya Bankası Başkanı olduğuna göre malının fazla olması gerekiyor diye düşünürsek cevabımız David Malpass olacaktır. Ocak 2020 tarihinde kalktıktan çok kısa bir süre sonra düşen büyük bir krize neden olan 176 kişinin hayatını kaybettiği uçak hangi ülkeye aittir? Cevabımız Ukrayna olacak arkadaşlar. Uçağın havalandığı ülke ise İran'dı. Bunu da böylelikle not edebilirsiniz. Uçak Ukrayna'ya ait ama uçağın havalandığı ülke İran arkadaşlar. Bunu not edebilirsiniz. Kasım 2019 tarihinde eşinin ölümünden kısa bir süre sonra vefat eden eski Genelkurmay Başkanı kimdir? Cevabımız Yaşar Büyükanıt olacak arkadaşlar. Dubai'de düzenlenecek olan Expo 2020 teması nedir? Teması arkadaşlar birleşen düşünceler, geleceği yaratmak olacaktı. Devam edelim. 2019-2020 eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çocuklar için ortak bir okul zili hayata geçirmek amacıyla uygulamaya koyduğu yeni okul zilinin bestekarı kimdir? Cevabımız Nil Karaibrahimgil ve Şermin Yaşar olacak arkadaşlar. Kudüs şairi olarak tanınan 2019'da vefat eden yazar kimdir? Arkadaşlar Kudüs şairi olarak bilinen yazarımız, şairimiz Nuri Pakdil olacak. 2019-2020 eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çocuklar için ortak bir okul zili hayata geçirmek amacıyla uygulamaya koyduğu yeni okul zilinin ismi nedir? Az önce arkadaşlar bestekarını sormuştuk. Nil Karaibrahimgil ve Şermin Yaşar. Zilinin ismi ise arkadaşlar Gelecek Biziz olacak. Devam edelim. Türkiye'de çağdaş resim çalışmalarını ilk başlatan kadın ressam kimdir? Cevabımız Mihri Müşfik olacaktır. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı kimdir? Cevabımız Erişah Arıcan olacak arkadaşlar. Profesör Doktor Erişah Arıcan, BIST Kurulu Başkanı. Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından milli ve yerli imkanlarla geliştirilen, aynı zamanda yapay zeka algoritmalarıyla donatılan gözetleme maksatlı otonom kanatlı taktik vurucu drone ne isim verilmiştir? Bu drone'a arkadaşlar Kargu ismi verilmiştir. Vurucu İHA. Devam edelim. İlk hava alanımız hangisidir? Cevabımız Yeşilköy Havaalanı olacaktır.
Expo 2021'e ev sahipliği yapan şehir hangisidir? Expo 2021 arkadaşlar ülkemizin Hatay şehrinde yapılacaktır. Expo 2020 ise az önce belirtmiştik, Dubai'de olacaktı. Devam edelim. Türkiye Hava Yolları filosuna dahil olan Rüya Uçak olarak adlandırılan ve Şehit Eren Bülbül'ün anısına Maçka adını verdiği ilk Boeing 787-9 Dreamliner uçağı ilk seferini nereye yapmıştır? Arkadaşlar cevabımız Trabzon olacaktır. Devam edelim. 2020 yılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı görevini yürüten isim kimdir? Merkez Bankası'nın başkanı arkadaşlar Murat Uysal olacaktır. Devam edelim. Arif Nihat Asya'nın Şehitler Tepesi Boş Değil dizesiyle başlayan şiirin adı nedir? Arkadaşlar bu şairin bir şiiri daha var ünlü olan Bayrak şiiri. Bunu da unutmayın. Şehitler Tepesi Boş Değil ise arkadaşlar şiirinin adı Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor olacaktı. Devam edelim. 2019 yılında meydana gelen tarihin en büyük doğa olayı olarak tarihe geçen kasırganın adı nedir? Cevabımız Dorian kasırgası olacaktır. Devam edelim. İstiklal Marşımızın 1921'de yayımlandığı ilk gazetenin adı nedir? Cevabımız Açık Söz gazetesi olacak. Türkiye'nin ilk yerli ve milli savaş gemisine ne ad verilmiştir? Cevabımız Heybeliada olacaktır. Türkiye'nin yerli ilk araştırma gemisine ne ad verilmiştir? Cevabımız TÜBİTAK Marmara olacak arkadaşlar. 2020 yılı G20 dönem başkanı olan ülke hangisidir? Cevabımız Suudi Arabistan olacaktır. Ve böylelikle arkadaşlar bilgilerimizi bitirdik. Şimdi kısa bir tekrar yapalım hızlı hızlı bakalım aklımızda neler kalmış. Arkadaşlar bunları not etmenize gerek yok. Sizlere açıklama kısmında PDF olarak bunların hepsini vereceğim ve sizler de daha rahat bir şekilde tekrarınızı yapabilirsiniz. Evet, solunum cihazımızın adı neydi? Sahra'ydı. Nazar boncuğu denilen yer Meke Gölü. Bir gün başkanlık yapan kişi Ahmet Fikri Tüzer'di. Cehenneme açılan kapı arkadaşlar Darvaz Çukuru'ydu. AB dönem başkanlığını yapacak ülkeler Hırvatistan, Almanya. Dünya Sağlık Günü 7-13 Nisan arası. Avrupa'nın ilk çevre dostu camisi Cambridge Camisi. 2020 bisiklet maratonu arkadaşlar Sakarya'da yapılacaktı. Dünyanın en genç profesörü ve Türk Einstein'ı olan kişi arkadaşlar Oktay Sinanoğlu.
UNESCO 2021 Dünya Başkenti Tiflis. 5G teknolojisi arkadaşlar Güney Kore diyecektik. 2020 Eurovision Şarkı Yarışması Hollanda diyecektik. 2020 Dünya Bankası Başkanlığı'nı yapan kişi David Malpass olacak. Unutmayın, Malpass ise Dünya Bankası'nın başkanıdır. Arkadaşlar 176 kişinin hayatını kaybettiği uçak Ukrayna'ya aitti ama unutmayalım, uçağın havalandığı havalimanı ise İran'daydı arkadaşlar. Kasım 2019 tarihinde vefat eden eski Genelkurmay Başkanımız Yaşar Büyükanıt'tı. Dubai'de düzenlenecek olan Expo 2020'nin teması neydi? Birleşen düşünceler, geleceği yaratmak. Yeni okul zilinin bestekarı kimdi? Nil Karaibrahimgil ve Şermin Yaşar. Kudüs şairimiz kimdi arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Nuri Pakdil olacaktı. Peki yeni okul zilinin ismi neydi? Gelecek Biziz olacaktı. İlk Türkiye'de çağdaş resim çalışmalarını başlatan kadın ressam kimdi? Mihri Müşfik olacaktı. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı kimdi? Profesör Doktor Erişah Arıcan olacaktı arkadaşlar. Bunları unutmayın. Evet arkadaşlar, kanatlı taktik vurucu drone'a ne isim vermiştik bizler? Kargu ismini vermiştik. İlk hava alanımız neredeydi? Yeşilköy Havaalanı. Expo 2021 Türkiye'de yapılıyordu, Hatay'da. Şehit Eren Bülbül'ün anısına Maçka adını verdiği ilk uçak nereye yapılmıştı arkadaşlar? Tabii ki Trabzon'a. 2020 yılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı kimdi? Murat Uysal. Arif Asya'nın Şehitler Tepesi Boş Değil şiirin adı neydi arkadaşlar? Bir bayrak rüzgar bekliyor olacaktı. Peki 2019 yılında tarihe geçen büyük doğa olayı neydi? Dorian kasırgası. İstiklal Marşımız hangi gazetede ilk yayınlanmıştı? Açık Söz Gazetesi. Türkiye'nin ilk yerli ve milli savaş gemisi Heybeliada. İlk yerli araştırma gemimiz TÜBİTAK Marmara. Ve arkadaşlar son olarak 2020 yılı G20 dönem başkanlığını yapacak ülke Suudi Arabistan'dı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bizleri etrafınızdaki arkadaşlarınıza tanıtmayı unutmayın ve büyük bir eğitim ailesi olma yolunda ilerleyelim. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.